Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün kuşlarımızda biliyorsunuz dünden bir yuvalık toplama olmuştu bir önceki videomuzdan. Bunun üzerine biz de şöyle dedim bir priz çekelim, bir banyo verelim ama tabii ki de ben konuya gelmeden önce bayağı bir şeyler birikti, onları anlatacağım sizlere. Şimdi neler birikti hemen bahsedelim. Bu dönem milli takımın biliyorsunuz arkadaşlar, ben voleybolu çok yakından takip ediyorum. Aynı zamanda bir süredir de oynamıyordum ama hani ben de oynuyorum normalde. Bir süredir arkadaşlar yani şu voleybola son dönemlerde bayağı bir yüklendik, işte maçlara gidiyoruz falan filan. Bu sıra boyunca hani açık söyleyeyim yetiştiremediğim işlerimi hiç yetiştiremez oldum. Zaten üretim sezonu da bitti ve birkaç kişi çekiliş sormuş. Demişler ki abla ne zaman çekiliş yapacaksın? Ben de dedim ki milli takım dedim. Voleybol bayan milli takımımız. Bu oynanacak, Ankara'da oynanacak bir oyunları bir halletsinler, bir geçsinler. Şöyle bir şampiyonluğa doğru bir gitsinler arkadaşlar. Söz, güzel bir çekiliş yapacağım. Hadi bakalım, bu da bizim şeyimiz olsun. Dün de hani bunu da söyleyen bir tane takipçimiz var. Onunla bir konuşmuştuk. Vallahi gidin ona bir <laughs> teşekkür edin. Benim aklıma böyle bir şey getirdiği için. Size sözüm söz. Milli takımımız bayan voleybol milli takımımız şampiyon olsun. Güzel bir çekiliş gelecek ama neyle alakalı olur? Ne verilir? Ne verilmez bilemiyorum. Orası da bana kalsın sürpriz. Onun haricinde takımlarımıza bir gelecek olursak arkadaşlar, dün yaptığım temizliğe istinaden sabaha çıkan pislik, onu da geçtim. Şu iki kafesten topladığım pislik ve bakın halen daha dökmeye devam ediyorlar. Sebep ızgara yok. Hadi onu anlarım da. Yani ızgaraya bilmem yani ne kadar mesafede uzak olurlarsa olsunlar bir şekilde dökmeyi başarıyor bu tayfa. Yani şöyle göstereyim aşağıları falan, bayağı bir toparladık ama tabii ki de %100 temizlenmesi mümkün değil daha, çünkü detaylı bir temizlik değil bu. Bir takımımız daha eşten çektim. O da şuradaki kırmızı göz kızımla, nerede onun kodişkosu? Tamam. Kocası nerede bunun? Ha, şurada. Ha, orada duruyor. O erkek arkadaşlar. Eşiydi onun. Şimdi bende şöyle bir kötü şey oldu. Ben buraya yavrulardan, kuşlardan ayırdığım, ayırdığım, ayırdığım. Verdiklerim oldu. Planladıklarımı verdim. Planlamadıklarımı ayırdım falan filan bir şeyler oldu arkadaşlar. Ve son dönem ben neye uğradığımı şaşırdım. Bunu ben birkaç takipçimizle de görüştüm. Yani gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. Yani ilginize de teşekkür ediyorum. Bayağı bir rainbow yavru gitti. Hatta şöyle söyleyeyim, benimkilerden de gitti.
Artık son radde veremeyeceğim yavrular var. Onları da kendime ayırdım. Salmaya atayım falan derken dişi erkek oranı benim yine karıştı. Takımlarda neyse de özellikle yavrularda bayağı bir karıştı. Şimdi onları bir ayar çekmem lazım. Takımlarımıza geleceğiz. Otomatik banyoluğumuz ve banyo spreyimizle beraber sizlere güzel bir video çekeceğiz inşallah. Biraz takımları bir gösterelim. Arkadaşlar bu ilk takımın dişi bayağı iri. Aynı zamanda benim kendi yavrum. Buradaki erkeğin de ikişer tane kanat tüyünü ben çektim arkadaşlar. Buna %100 garanti veririm. Şu an altta uzuyor zaten. Tüy kapsüllerini alan kişi de görebilir. Net bir şekilde de gösterebilirim yani. Tüy kapsülleri uzuyor. İkisi de dişi 21, erkek 22 bilezik. Erkekten yavru alındı, dişiden alınmadı. Dişi benim kendi yavrularımdan büyütülmüş bir kuş. Şu an oldukça iri diyebilirim. Hatta erkekten bir tık daha iri. Erkek tüyü de yeni eşleme anlaşıyorlar arkadaşlar. Daha yeni koydum buraya ama gerçekten böyle bir kurlaşmalarını, bir anlaşmalarını gördük. Hani anlaşma konusunda sıkıntı yok. Bunu normalde ben bir takımı atıyorum, Rainbow takımı 10 liraya veriyorsam bunları 5 liraya, 7 liraya, 6 liraya falan hani o oranlarda vereceğim. O oranda uygun tutacağım fiyatını, bilginiz olsun. Normalde vermeyeceğim fiyatlara vereceğim. Son iki takım bu şekilde açık var. Açık renk. Bir de bakın burada var. Burada da yine aynı şekilde bu erkek diğer dişinin kardeşi. Bunlar kardeş kuş değiller. Bu dişiyle eşledim. Bunlarda da zaten bir anlaşma olduğunu görerekten eşledim. İkisi de 22 bilezik. Yani çok genç kuşlar arkadaşlar. Gerçekten çok genç kuşlar. Üretime çok müsaitler. Hani kaçırmayın derim ben. Bu arada bakın şurada ben yuva hazırlığını demiştim ya bu genç takım görüyorsunuz. Yuvaya yine gidiyor. Şurada bir takımım var. Bu takımla alakalı biriyle konuştum ama net bir şey söylemeyeceğim. Ben bu takımı normal neye veriyorsam ona vereceğim. Bilginiz olsun. Daha yeni eşledim. Bir hareketlerini falan gözlemleyeceğim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bakın. Tekrar tekrar belirtiyorum bunu da. Arkadaşlar muhabbet kuşlarının doğası şudur. Üremek, üremek, üremek. Üremek arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Yani bu hayvanlar siz istemeseniz de üremek zorundalar. Soylarını devam ettirmek zorundalar. Ama burada gözden kaçan bir husus var. Bu hayvanların şartlarını sağlamak zorundasınız. Yani siz bunların üreme şartlarını sağlayamazsanız, o güveni oluşturamazsanız kuşlarda onlar zaten hiçbir şekilde üremeyeceklerdir. Ama ben de şunu söylüyorum. Bu kuş benle kaldığı müddetçe %100 üreyecek. Ben de bu kendimde olan garantisine bakaraktan, bakın ben dışarıya bu garantiyi vermem. Çünkü gideceği ortamı bilmiyorum. Bende kalmasının garantisine bakaraktan şuna dikkat ederim. Şimdi hasta bir kuş almak mı iyi? Yoksa arkadaşlar gerçekten sağlıklı bir kuş almak mı? Yani herkes sağlıklıyı tercih eder. Haliyle bakıyorsunuz karşı taraftan mesela atıyorum bir kuş aldınız. %100 üreyecek dedi size ama kuş hasta.
Şimdi hasta kuş ürer mi? Hani ben her zaman bu garantiyi veriyorum. Diyorum ki benim kuşum sağlıklı, sağlıklı değilse de %100 para iadesi olur. Yaptığım da var. Benden kaynaklı kuş rüzgar aldı. Ben de sonrasında bunu eskiye dönük olaraktan hatırladığım için zaten hani kuşun da belli bir ölüm süreci vardır. Yani bu kuşçuları bu konuda kandıramazsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunda belli bir ölüm süreci vardır. Sonrasında ben direkt ertesi gün ölüsünü gördüğüm gibi iadesini sağladım. Neden? Benden kaynaklı. Ama ben sağlıklı vermişimdir. Yolda sen üşütmüşsündür ve ben bunun farkındayımdır. O parayı ben iade etmem. Çünkü bunun bir garantisi olmaz. Böyle bir şey zaten siz de olsanız başkasına yapmazsınız. Örnek olarak bunları verelim. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Banyo verecektik kuşlarımıza. Hemen bir banyoluğumuzu bağlayalım. Evet, banyoluğumuzu koyduk. Şu anda suyumuz akmaya başladı. Şöyle göstereyim. Yalnız bayağı bir ölçüyü net almışım. Şu kapıların o şekilde yaptırmışım. Tam içine sığdı. Yani biz bir süredir hani kış mevsiminde, tabii ki kış mevsimlerinde bunları kullanmıyorum ben. Genelde yaparsam şu spreyimizle beraber yapıyorum. Bu arkadaşlar sitemizde mevcut. Çok rahat, çok pratik. Şöyle göstereyim. Bu süreçte ne yapmamız gerekiyor? Ben salmaya böyle banyoyu veriyorum. Ardından kuşlara, kafeslere de bu spreyimle beraber <clears throat> takıyorum artık, veriyorum, <laughs> takıyorum nedir ya? Veriyorum banyoyu. Sebebi de şudur. Genelde kuşlar salmadayken çok daha rahat hani bir şekilde yıkanabiliyorlar ama kafesteyken ortalığı çok fazla kirletiyorlar. Ben de en azından bunu kafeslerde tercih ediyorum. Şöyle bakın. Bu şu an neredesin nasıl? Kapalı mısın? Tamam. Kapalıymış. Bir de kilit sistemi de varmış. Daha yeni görüyorum ha. <laughs> Evet. Şöyle üstlerine yavaştan sıkıyoruz. Kaçıyorlar gördüğünüz gibi. Yani genel olarak zaten kaçıyorlar. Biraz ıslatmanız yeterli. Tam kararında gidiyor üstlerine. Ben bu arada göstermek için bu kafeslere koydum. Normalde burada durmayacaklar. Biraz serinlemeleri gerekiyor. Üşümezler, merak etmeyin. Bu arada Salma halen daha korkuyor. Daha henüz gitmedi. Biraz olsun alışmalarını bekliyoruz. Daha onu keşfetmeye başlayacaklar. Ondan sonra gidecekler. Burada biraz ufaklar, o nedenle yani çok sıkmayacağım bunların üzerine. Şöyle. <laughs> Evet, o zaten kaçıyor. Buradaki takımımıza gelelim bir.
Dişi yumurtaya yatıyor, o yüzden onu ıslatmayacağım. Şimdi buradaki tayfamızda şöyle bir el değişikliği yapalım. Biraz çünkü yerler ıslanacak. Çok üzerlerine gitmeyeceğim burada da. Yalnız sprey bayağı iyiymiş ya. Vallahi kendi malımız diye demiyorum <laughs> ama diyormuşum. Kaçma lan. Evet, çok fazla ıslatmayalım çünkü ızgarası yok bu kafesin. Ama burayı istediğimiz gibi ıslatabiliriz. Önce buraya bir gelelim. Kaçma kaçma, buraya gel. Bu arada salmada yavaştan bir ilgi başladı. Ben arkadan görebiliyorum. Buralara bir gelelim bakalım bakalım. Arkadaşlar kuşlar banyodan sonra gerçekten kendilerine geliyorlar. Bilginiz olsun. Yani hani banyo deyip geçmeyin. Bazen bir marulun yaprağında bile evet banyo yapabiliyorlar. Ama gel gelelim ki cidden şeyleri çok iyi oluyor. Yani hani böyle spreyle falan ıslatınca bayağı iyi oluyor kuşlar. Banyo yapmayanlar da banyosunu yapmış oluyor. Tüy düzeni bozukluklarına da iyi geliyor. Tüy düzenleri eğer bozuksa kuşlarınızın iyileştirme konusunda gerçekten banyo etkili. Peki banyo suyunu nasıl hazırlıyoruz? Onu da belirteyim sizlere. Arkadaşlar banyo suyu dediğimiz şey aslına bakarsanız saf su. Öyle hani ağam şam bir şeye gerek yok. Ama bazen banyo tuzu gerekebiliyor. Banyo tuzu dediğimiz şey de şudur. Şunları da biraz sıkalım. Evet, yemine gelmesin. Banyo tuzu dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Bu arada bakın ta buradan erkeği ıslatabiliyoruz. Kuşların banyo sularına katılıyor. Ardından hiçbir şey yapılmıyor. <laughs> Üzerine su sıkılıyor arkadaşlar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Kuşların tüy parlaklığı olsun. Genel olarak hani tüy yapısının düzgün uzaması olsun. Tüy diplerine sağladığı fayda olsun. Evet, banyo tuzu kullanılıyor ama benim şu an kuşlarıma gerek duymadığım bir ürün. Çünkü hani ben tüylerinde bir bozukluk hissedersem evet alır ve kullanırım ama şu an çok şükür Allah'a tüylerinde öyle bir herhangi bir bozukluk göremiyorum. Bu arada banyo yapanlar var. Yapmış bir kısmı. Diğerlerini de bir ıslatalım. Vay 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 arkadaş vay. Banyoya girenler de ıslanıyor. Yalnız bir şey diyeceğim. Banyoyu yavru yapmış. Baksanıza tüyler ıslak, ne kadar belli olur bilmiyorum ama tüyler ıslak arkadaşlar. Banyoyu yavrular yapmış. Mesela şu kuşumuz tüyde. Senin zaten ekstra ihtiyacın var. Sen niye girmiyorsun? Ben spreye bayıldım ya. Yani böyle banyoya alışmayan, banyo yapmayan kuşlara da bak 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 nasıl sevdi bak. <laughs> Böylelikle banyoya alıştırabilirsiniz. En azından yapmasını sağlayabilirsiniz.
Bayağı iyi oldu. İyi geldi hayvanlara ya. Yalnız dikkat edin. Yani banyodan sonra kuşlar yani açık cam falan olmasın, rüzgara kalmasınlar. Çünkü cidden hastalığa davetiye çıkartırsınız. Buna dikkat edin. Hayvanlar bunu bekliyormuş ya, bak yemin ederim. Yalnız bu burada boşu boşuna dönüyor ha. Bunlar spreyi daha çok sevdiler. Yalnız bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu şu kafese koyduğumda kuşlar daha fazla ilgi göstermişti. Bu kafese koyunca muhtemelen yerde olmasından ve tüneklerin yüksek olmasından dolayı kuşlar çok fazla ilgilenmediler. Gel buraya. Sebebi budur. Yoksa bunu var ya normalde daha çok seviyorlar. Hani maliyet bakımından evet bu biraz daha <laughs> yani onun bir kaç bu banyoluk bunun yaklaşık bir 15 katı falan fiyatta. Bilginiz olsun. Hani bu şeyler vardır ya, kedine yatak alırsın ama o gider çöp poşetinin üzerinde uyur. Yani bizimkiler de o hesap. Şu anda bu salmada mesela bu banyoluğu sevmediler. Ama bunu gerçekten sevdiler diyebilirim. Yalnız tekrar tekrar belirtiyorum. Bu banyoluk aynı zamanda kediler için falan da kullanılıyor. Diğer kafeste çok fazla sevdiler. Ama burada hayvanların altında kaldığı için hani mesela atıyorum şu tarafa bir tabakamız olsaydı, buraya koysaydı ya da kafesimiz iki katlı olsaydı kuşlar daha çok hani dikkat edebilirlerdi. Ama hayvanlar harbi banyoyu özlemiş ya. Ben bir süredir vermiyorum. Aa, sen kaçmışsın. Bir süredir vermiyordum kuşlara banyo. Vermeme sebebim de havaların soğuk seyretmesi. Gel bakayım sen de kaçmışsın bizden. Bak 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 nasıl yıkanıyor. Var mı kuru kalan? Kimse kuru kalmamalı. Ya bu bayağı bildiğin keskin nişancı şey çıktı ya. Uzaktan ateş ediyorsun, hayvan direkt vuruyor. <laughs> Şimdi anladınız mı kıymetini banyoluğuna? Böyle ıslanıyorsunuz benimle. Ha? Eşek sıpaları, suyumuz bitiyor bu arada. Evet vallahi su bitiyor. Neyse bayağı bir su vardı, bitirdik. Sırılsıklam ettik hayvanları. Kuluçkada olanları ellemedim arkadaşlar, bilginize. Yani dişileri özellikle yumurtaya yatan, yavruya yatan kuşlarımızı. Evet şunu da bir kenara bir bırakalım.
Yumurtaya yatan, yavruya yatan kuşlarımızı öyle çok fazla ellemedim. Sebebi de şudur. Yumurtayı ıslatmasın yavruya, hani bedeni çıplak ya yavrunun, daha tüylenmemiş yavrular var. Islaklık değmesin yavrunun vücuduna diyerekten dişileri ıslatmadım arkadaşlar, kuluçkaya yatanları. Onun dışında geri kalan kuşlarımızı ıslattım. Burada erkeği ıslatmadım. O çünkü genelde yavruların yanına gidiyor. Dişi de gittiği için tekrardan ıslanmasını istemedim. Buradaki kuşlar zaten şu anda et parçası yavruları var. Onlara yatıyorlar. Dediğim gibi yavruların ıslanmasını açıkçası istemediğim için şu anda onlara su sıkmadım. Bir tane bakın kuru kalmış burada, görüyor musunuz? Hemen onu da bir ıslatalım. Evet, görev başarıyla <laughs> tamamlandı arkadaşlar. Onu da ıslattık. Yalnız bayağı iyi oldu. En çok seven şu. Halen daha baksanız hareketlere. Bir tanesi galiba keşfediyor. Daha yeni yeni. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sprey gidince ufaktan bunu da keşfetmeler başladı. Yani demek ki biraz <laughs> süre versek hayvanlara yavaştan keşfedeceklermiş. Dediğim gibi altta kaldığından dolayı hani hayvanlar görse de çok fazla yaklaşmıyorlar. Güvensizlik olduğu için. Eğer bu biraz daha böyle üst tarafta olsaydı ya da bir tık böyle hani şu tarz bir kafeste olsaydı çok kirletmeyeceklerini düşünseydim etrafı, inanın buraya koyardım. Ama geniş kafes, kapısından da rahat giriyor. Bu kafese koymayı tercih ettim. Dediğim gibi biraz daha böyle en azından yakın olabilirdi. Yakın olsaydı çok daha güzel <laughs> şeyler olabilirmiş. Şu an onu fark ettim. Evet, kuşlarımızda durumlar böyle. Güzel güzel banyolarını yaptılar. Bu burada kalmaya devam edecek. Bir 15-20 dakika kadar böyle bir düzenli çalışsın. Sorun yok. İstediği gibi rahat rahat çalışabilir. Bu süreçte gelen kuş olursa banyosunu yapar. Kuş gelmezse de zaten gerekli şekilde banyolarını yaptılar. Ha, bakın halen daha suluktan yapıyorlar. Oğlum orada banyoluk var. Sulu ne? Bak suluğu bitiriyorlar ya. Evladım, çocuğum <laughs> uzak dur. Evet. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Beni daha uğraştıracaklar gibime geliyor. Biraz da ben onlarla uğraşayım. Umarım beğenmişsinizdir. Son dakika. Videonun sonuna mı geldim ben? <laughs> Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.